Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Faceit Dust iki denk geldi ve herkes de giriş yaptı. Normal Dust iki giriş olduğu zaman, seçildiği zaman kimse girmiyordu ama bunda enteresan bir şekilde herkes girdi. Burada da farkımızı göstereceğiz.
Hello team.
Ay arkadaş ya. Abicim oyuna daha yeni girdim. Neden çıkıyorsun ya? Allah Allah. Ne yapıyorsun lan? Oğlum tuz-, tuzak mı lan bu? Oğlum gelin lan. Bak en sevdiğim adam tipi saldıran. Oy. Çok iyi. Oh. Onu da ben alındım. Ya işte bunlar teknik. Neyse adam geldi. Adam geldi abi. Yes yes yes. Tamam güzel. Zevkli bir maç olur umarım.
Go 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 go.
B'ye gitmek istemiyorum. Ne olur B'ye gitmeyelim. Ne olur ne olur ne olur. Bir de dümdüz mü B'ye gideceğiz? Smoke flash. Oo. Işığı açıyordum. Işığı açık ay- ayarlıyordum. Hiç bakmadım adamların. Hadi hadi. Ha, B girilir mi abi iki el ya? B girilir mi daha doğrusu? Aha, aha. Uzundan da açıldı. Enayilik yapıp ölme. Öyle. Enayilik yapıp öldü şimdi.
One mid, two mid.
O mid to mid. E, B üç kişiler mi? Evet bu oyun uzun sürecek. Artık karar verdim. Böyle önden gideyim. Tek başıma öleyim. Yok. Takım ne yapıyorsa o. İyi. Mid dedi abi. Smoke'ları bitti.
Coming.
Careful mid to B.
Be careful.
Be clear one, uh, one city one.
One door. Doors.
Oğlum site'da adam varmış ya. Burada mermi değiştireceğim. Oğlum tek adam kalmış. Çok doksan dokuz vurmuşum. doksan dokuz ne? Yine mi B ya? Neden B? Ya bu, bu B takıntısı nedir?
I smoke door.
Abicim. Abicim B'de kimse yoksa anlayın ki bir yerde rush yapıyorlar. Bana bunun infosunu verecekler. Ben mikrofonu açıyorum, info alamıyorum. O yüzden mikrofonu şu an kapattım. Şimdi gerçi geçen gün de şey diyordum artık insanlarla birlikte oynayacağım, az öleyim. Ya şimdi bunlarla gitseydim büyük ihtimalle ölmezdim. Ama kill gelir miydi? E, gelmezdi. Bakalım. Benim flash'ım da öyle olacak. Benim flash'ım. Değişik bir smoke. Mouse'umla ilgili sıkıntılarım var. Ha geçti bir tanesi. Helal olsun be. Helal olsun be.
Evet. Arabadan kaçtı herhalde. Abi. Faceit oynayanlar herhalde Dust iki oynamıyorlar. Yani Dust iki az açılıyor herhalde Faceit'te. Yani ben dedim ki başında dedim ki arkadaşlarla birlikte oynayayım. Onlar ne yapıyorsa gideyim. Ama gidersem öleceğim gibi. Orta smoke atılıyor. Belli ki adam onun arkasından pikleyecek standart yani. Piklemese bile girip çıkıp sıkarsın ya. Bak ya abi bu kadar B ve bu kadar dümdüz. Ben anlamadım. Ben acayip şoktayım ya. Bir daha mikrofon açıyorum. Çok istemediğim halde açıyorum. E, birinizin elinde smoke olması lazım. Oh bu bir.
Window.
Karşı takım biliyor da bizim takım mı bilmiyor? Anasını satayım, anlamadım ki.
Two outside.
Sen ne yapıyorsun ya? Nasıl duymuyorsun?
I got it.
Adam girmiş. Sen neye bakıyorsun? Kapıdan gelene vurmadı. Oradan gelene vurmadı. Abicim sen nereden çıktın? Ne oldu? Kapı açık tabii, girdin. E ne yapıyorsun? Git. Git. Mouse'u bırak. Mouse'u bırak. Al götünü.
Go long.
Buyruk. Oğlum. Dikkatimi de dağıtıyor şerefsiz. Bak ona elleme. Hayır. Hayır, buraya oturmak yok. Hı. Hayır.
Can you molly car?
Oğlum bir çıkar mısın?
Check car, check.
Short.
Arabayı yaptın.
It's not car.
Side dead. One city. Elevator.
City low H P, one short.
Orada sanki birini gördüm ama.
Inside and
Side behind me.
Gel yeşilli gel. Yavrum gelip bombayı kuracaksın.
I can watch.
Aman ya ya. Tamam. Kediden de kurtulduğumuza göre. Ya ben sıkıldım gidiyorum ya. Ben ama böyle oynayamam yani. Böyle oynayamam dedim abi. Sıkıldım çünkü. Gel gel şortu. Abi ama sen ne yapıyorsun abi? Mesela bir boka yarayabilirsin. Evet yaradın. Tebrikler. Bu kadar koştum nasıl duymuyorsun ya? Ya karşısı da faceit altı.
I can give A K.
Ben beşin sonlarındayım, altı. Faceit altı kaça tekabül ediyor? Onu da bilmiyorum ki. Bilmem de. Vallahi garip. Garip, çok da kurcalamamak lazım herhalde. Ay. İyi. Yok.
Short one.
Bombayı atalım.
Short two, I think.
Bana sıkıyor herhalde de bombayı attığı yerden mantıklı. Mantıklı olan yaptı yani. Bombanın geldiği yöne doğru ateş etti. E, mit yok abi, ben anlamadım. Karşı taraf da bir garip. Biz de bir garip. Bizimkiler girecek sayda. Adam vurdular. Short'ta adam var diyorsun. Kendin short'a gidiyorsun.
One shot. Pushing.
Değil oğlum.
Short as A K.
Pushing short. Short.
Oğlum sakin olacağınız mı?
Short dead.
Evet. Evet. E. Ya belki şuradadır ya. Ben anlamadım. Yemin ediyorum karşı takımı da anlamadım. Hiçbir şekilde ne kendi takımımı anlıyorum ne karşı takımı anlıyorum. Nasıl bir faceit oynuyoruz şu anda biz? Ben gerçekten böyle bir Dust iki oynamadım. Oynamışımdır illaki de yani böyle garip bir Dust iki oynamadım. Bu ne oluyor arkadaş?
I'll give in.
Olmuyor. Olmuyor. Allah Allah. Neyse adamlar bir olsun.
Pushing B.
Oy.
Nice.
Çok kötü attım lan, neyse. Cover sağlamıştır.
Definitely.
Bizden mi çıktı? Onlardan mı çıktı? Çıkmış. Oğlum koşarken neyse atmazsın ya. Bir tane lower'dakini duydum, mid'dekini duyamadım.
Oh yeah.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden Egzantrik Dust ikiye devam ediyoruz. Şimdi uzuna gidelim. Bombasız gidelim. Adam short'a gidiyor, gayet iyi. Uzun gelmediler, B'ye girdiler. Hiç B'ye giriş sesini de duymadım ha. B dediğinizde de duymamış değilim. Yani Atakan neden info vermiyorsun? Tek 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 tek. Bir tanesi çıktı. Yok. Adam H S atacağını bilerek bana H S attı. Adam bir bana takıldı ama ben adamın dediğini anlamıyorum.
I go
Nice.
Öleceğiz. Yapacak bir şey yok. Adam bana hile diyormuş ya.
I'll go B.
Herhalde anlamadım tam. Adam bir şeylere kızgın sabahtan beri. Oyun duraklatıldığında falan söyleniyor. Ben değilimdir diye düşünüyorum.
Nice.
Abicim ama ya o son ben H S atıyorum karşısında yani neyse yemek istemiyorum ya.
two in box.
Gitti.
Or near box.
H S yedik gitti.
Lower tunnel is clear.
I hear them top mid.
Ben
It's short, it's short, it's short.
short mu?
Top mid.
Short mu? Top mid mi? Short mu? Karar ver. Top mid mi short mu? Atakan?
Molly short.
Moving short dediler. Hmm, short'a hareket ediyor.
Oh no, he just maybe T-base or something.
Bekle babacım bekle. Hadi.
Maybe.
Bek.
Yeah.
Oo.
Box, box.
Şey garipti. Adam dediler ki short, short hareket ediyor diye info veren adam tünelden T-Base'e döndü.
Uh, yellow don't buy.
Babacım yani atmak istemiyorsan short'a sadece pick al, orada anlayalım biz senin ne yapmak istediğini.
Thank you, man.
Oradan tünele dönüyorsun, oradan T-Base'e dönüyorsun. Adam long geliyor, short'tan geri pick dönmüş. Bunları bizi yani bunlara böyle bir flash atayım mı?
Uh, one
Okay.
Bak hadi iyisiniz ha. Kurtardım, hayat kurtaran flash attım size.
One, uh, one dark they smoke mid.
İyi.
Short.
Nice. Short, going catwalk.
Oha, short diyorsunuz, catwalk'ta adam diyorsunuz.
Catwalk,
Yeah, steps short.
Short. One more short, one more short.
Two more short.
Bak saçma hareketler yapıyorsunuz. Hadi arkadan kıstırın abi.
Uh, three mid, going low.
Bir şeyler oluyor orada. Orada bir şeyler oluyor. Vertigo orada çat çat çat. Korkuttun lan.
Uh, short. B.
<laughs> Adam ağlayacak. Oo, ya bunu yapmayın ama ya. Hiç mi kulak yok sizde?
Window.
Hiç mi kulak yok sizde?
You have more.
Ee,
Box. Behind the box. Yeah.
ben ona vurmuşumdur ya.
Oh fuck. <laughs>
Bomba attım sana bir tane. Granit at. At o graniti. Onların canını yak. Üzücü. Üzücü dakikalar yaşadık. Ee, top mid'e bakmak istemiyorum. Alt tünele bakacağım. İşime gelir.
Smoke me.
Long.
Hadi. Helal be.
Long.
We have bomb. We have.
Very nice.
Help. Help.
Oğlum sen ne yapıyorsun? Nasıl bir çılgınsın?
Uh, bomb.
Adama bombayı attım ya. Adam bombanın gazıyla vuruyor. Yanlış olmasın yani. Adam bombanın gazıyla herkesi vurdu.
Have smoke.
Tamam.
Can one stay side?
O da low. O da low ya. O da low ya.
Uh, two tunnel, bro.
Oğlum o kadar yakın pikten adam.
Going lower, going lower.
Okay.
I'm holding lower. I got it.
Two lower, I think.
Allah Allah tınk.
Maybe.
One back tunnel, one back tunnel.
Oğlum bak Vertigo sen buraya girmeyeceksin. Sen mesela T-Base'e döneceksin.
They may be going T-spawn to long.
Heh, benim dinlediğimi yap işte.
Careful.
Heh, aslan parçası.
Okay, bro, you can check.
Yeşili sen de oraya bakacaksın ha.
Two side.
Alright.
Ne kadar mantıklıydı o adamın oradan Deagle'la bana S atması bilmiyorum. Ama bizim adam düştü şimdi. Direkt disconnect attı. Uzun da var, short da var. Aa, geliyor short.
Oh. What the fuck?
What the fuck? Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Bakman gereken yere bak sen. Oo, adamlar bir anda Deagle Master oldular ya. Buna gitmeyeyim. Yine bir short'a gideyim, bir el almamız lazım onun. Bu oyunun beraber etmemesi lazım. Beraber dedim ya, yenilmememiz lazım. Smoke geldi. Nereye attılar smoke? Çok kötü geldi olsun. Çok kötü geldi gerçekten yani, birisi tutamazsa göremem. Birinci çinko.
Mid.
İkinci çinko. Ee, üçüncüyü de gördüğüm gibi hatırlıyorum ama.
Blue, he might be close to you.
I need to Dennis.
Ya. Aa. Buçuk kişi vurdum lan takımda. İki buçuk kişiyi vurdum yani. Bu oyun gitmesin. Lastik oyunu gitsin istemiyorum. Lastik oyunu gitsin istemiyorum. Bir şeyler yapmak lazım. Ben seni koruyorum. Geliyorlar herhalde.
Tunnels clear.
He's close.
Çok iyi. Maviye geçmiş olabilir. Ya yapmayın abi onu ya. Yapmayın onu ya. Tutmuşuz işte. Sadece duracaksınız ya.
Two top mid. One low.
Sadece duracaksınız ya.
Going mid.
Sadece duracaksınız ya. Sadece duracaksınız. Rushlamayacaksınız ya. Of. Üç buçuk adam. Sadece bir buçuk adam vuracaklar. Sadece bir buçuk adam vuracaklar. Onunla başarılı olamadılar. Helal olsun size. Üç buçuk adam. Öldüremediler anasını satayım.
Close.
Ya bir dur ya.
Kitim var mı? Yok. Var mı şunda kit?
What the fuck?
Ya şunlar yüzünden oyunu nasıl kaybederiz ya? Ya bu kadar. Arkadaşlar ben bu oyunu atmak istiyorum ya. Boşta kalsın. Zorda kalırsam atarım.